Allah'ım sen büyüksün.
Buyur abi.
Misafirhanede misin abiciğim?
Evet nöbetteyim de. Senin ses niye böyle? Hasta mı oldun?
Yok, hastalık değil. Başımız sağ olsun.
Ne diyorsun abi sen? Dedemi mi kaybettik yoksa?
Yok kardeşim, dedem değil. Amcam vefat etti.
Amcam. Mustafa Ali.
Evet. Hadi sen çık da eve gel.
Halim. Ne oldu aslanım? Bana bak. Mustafa Ali mi yoksa?
Evet abi.
Ey yüce Rabbim. Ömür işte. Vadesi geldi mi gidiyorsun. Hikmetinden sual olunmaz.
Nereye gitti bu nöbetçi başı?
Kızım, hiç dalga geçilecek zaman değil. Mustafa Ali vefat etmiş. Aradılar, haber verdiler.
Nasıl ya? Nasıl olmuş?
Bilmiyorum. Yani neyse, nasılsa öğreniriz. Sen burada kal, bir yere ayrılma.
Nurcan. Ah. Ay Nurcan. Ay. Tamam yok. Tamam gel bakalım gel. Gel Allah'ım ya Rabbim ya. Dur.
Yok.
Nurcan Hanım, Duru, başınız sağ olsun.
Sağ ol sağ ol hadi.
Duru, başın sağ olsun.
Tamam, tamam ya yeter ayrılma artık.
Gel kızım sen iyi değilsin. İçeri gidelim. Oğlum sen de sonra görürsün şimdi zamanı mı? Allah.
Gel ablacığım.
Canberk'i göremedim. Nerede o? Onu görmem mümkün mü?
Dün senin yanında kaldı ya. Evde değil.
Yo. Dün gece gitti. Sonra gelmedi.
Allah Allah ya. Nerede bu çocuk?
İlginç, anlamadım.
Allah Allah. Nerede bunlar? Hiç kimse yok. Samim, acil yukarı gel. Uzunu da al. Uzun adam lazım. Hadi çabuk. Çabuk olun.
Ne oldu enişte?
Gençler, güçlü kuvvetli adama ihtiyacımız var. Gerçi senden hiç haz etmiyorum ama bu seferlik böyle olsun. Geçin içeri. Hah, babacığım, anneciğim, neneciğim. Geçin içeri.
Hala baba. Baba. Geç bulduk, erken kaybettik. Oldu mu şimdi bu? Hiç yakıştı mı Mustafa Ali'mize? Ha? Ha? Sen nasılsın? Metanetlisin maşallah. Hiç öyle evlat acısı böğrüne oturmuş gibi durmuyorsun baba. Şokta mısın acaba? Hangimiz şokta değiliz ki baba?
Oğlum, böyle bağırıp çağırmayla insanın ömrü ne bir nefes uzar, ne bir nefes kısalır. Allah'ın dediği neyse o olacak. Hadi bakayım, bırak zırlamayı da kalk kardeşine yardım edelim.
Doğru. Hakka yürüdü sonuçta kardeşim, ne mutlu ona. Bize de kardeşimize son görevimizi yapmak düşer.
Heh.
Oraya mı gidiyor yanına?
Hadi bak.
Vallahi mı? Ben bakamam ama.
Hadi.
Baba, baba gitme ne olur.